Erdoğan imzayı atmadı. Emekli bayram ikramiyesi bugün de gecikti. Emekli bayram ikramiyelerindeki farkların ödenmesi için gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasına çevrildi. Bayram ikramiyesi düzenlemesi mecliste kabul edilse de Cumhurbaşkanı'nın onayı gecikti. Emekliler, ödemelerin ne zaman yapılacağı konusunda belirsizlik yaşıyor. İkramiye farkın ne zaman yatacağı milyonlarca emekli tarafından merak ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası henüz alınmadığı için ikramiyelere yapılan zamlar henüz hesaplara yansımadı. 24 Mart'ta 3000 lira olarak ödenen bayram ikramiyelerinin aradaki 1000 liralık farkının ne zaman yatacağı henüz belli değil. Bugün imza atılmazsa bayramdan sonra ödenecek. Farkların ödenmesi için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararı imzalayıp resmi gazetede yayımlanması gerekiyor. Erdoğan kararını bugün imzalarsa, aradaki farkın yarın emekli hesaplarına yatması bekleniyor. Ancak imza atılmazsa, bayram ikramiyeleri bayramdan sonra ödenecek. Haber burada, gerçek yanınızda. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımızı takip ederek daha çok videoya ulaşabilirsiniz.